Zaman hızla akıp gidiyordu. İnsanlar henüz yazı yazmayı bilmiyorlardı. Güneşin neden her sabah doğduğunu, yıldızların neden hareket ettiğini, ölümden sonra nereye gittiklerini sormaya başladılar. Ve işte tam o anda mitoloji doğdu. Burası Derin Katmanlar. Mitlerin sisli dünyasına hoş geldiniz. Tanrıların fısıltıları unutulmuş efsanelerin gölgelerinde yeniden yükseliyor. Hazırsanız ilk katmanı aralıyoruz. Mitoloji sadece antik çağlarda tanrıların hikayelerini anlatmak için yazılmış masallar değildir. Kelime kökeni Yunanca mitos yani söz veya anlatı ile logos yani bilgi kelimelerinden gelir. Mitoloji bir halkın kutsal sözlü bilgi birikimidir. Bu onların evreni nasıl algıladığını, yaşamı nasıl yorumladığını ve ölümle nasıl başa çıktığını gösterir. Bir mit sadece anlatı değildir. Aynı zamanda bir düşünce biçimidir. Kimi zaman tanrılarla dolu bir savaş, kimi zaman bir kadının yer altına inişiyle açıklanan mevsimler. Ama aslında hepsi bir şeyi anlatır. İnsanın kendini ve evreni anlamlandırma çabası. İlk mitler binlerce yıl boyunca sözlü anlatımla kuşaktan kuşağa aktarıldı. Bu anlatılar toplumsal ritüellerle, dinsel ayinlerle iç içeydi. Sonrasında yazının icadıyla birlikte mitler kalıcı metinlere dönüştü. Sümer tabletlerinden Homeros destanlarına, Mısır papirüslerinden Hint vedalarına kadar uzanan bu yolculuk mitlerin biçim ve içerik açısından zenginleşmesini sağladı. Mitolojiler farklı coğrafyalarda ve kültürlerde çok farklı biçimlerde görünse de pek çok ortak tema ve sembol içerir. Bu, Carl Gustav Jung'ın kolektif bilinç dışı ve arketipler teorisiyle açıklanır. Jung'a göre tüm insanlık zihninde ortak imgeler, kahraman figürleri, anne figürleri, yaratılış ve yıkım döngüleri gibi evrensel motifler vardır. Örneğin kahramanın yolculuğu. Joseph Campbell'ın kahramanın sonsuz yolculuğu kavramı birçok kültürde benzer aşamalarla tekrar eder. Bu insanın içsel dönüşümüne ve kişisel gelişimine dair evrensel bir metafordur. Peki bu kavramlar neden bu kadar benzerler? Çünkü bilinçaltımız ortaktır. İnsan beyni farklı coğrafyalarda bile olsa aynı temel korkuları ve arzuları sembollerle ifade eder. Mısır'da Isis, Anadolu'da Kübele, Yunan'da Gaia. Hepsi ana tanrıça arketipinin farklı yüzleridir. Amerikalı mitoloji uzmanı Joseph Campbell'ın dünya üzerindeki tüm mitlerin ortak bir yapıya sahip olduğunu savunduğu kahramanın yolculuğu.
Bu anlatı yapısı şaşılacak derecede evrenseldir. bir. Kahraman sıradan bir şekilde dünyada yaşar. iki. Bir çağrı gelir. üç. Kabul eder veya önce red eder. dört. Bir rehberle karşılaşır. beş. Zorlu sınavlardan geçer. altı. Bir ölüm veya büyük bir kayıp yaşar. yedi. Dönüşüm geçirir. sekiz. Yeni haliyle dünyaya döner. Bu yapıyı Antik Yunan'da Herkül'de, Hint mitinde Rama'da görürüz. Modern hikayeler eski mitlerin kılık değiştirmiş halidir. Çünkü insanın yolculuğu temelde hep aynıdır. Mesela Star Wars, Matrix, Harry Potter gibi. Bir toplumun mitleri o toplumun ahlak anlayışını, düzenini ve değerlerini şekillendirir. Mitler sadece dış dünyayı açıklamakla kalmaz. Aynı zamanda insanın iç dünyasını, bilinçaltını ve duygusal derinliklerini de yansıtır. Psikoloji ve özellikle derin psikoloji alanında mitler bireyin korkuları, arzuları, travmaları ve umutları hakkında ipuçları verir. Örneğin Yunan mitolojisindeki Medusa figürü genellikle bastırılmış öfke, güç ve tehlikeyi temsil eder. Bu gibi semboller kişisel psikolojik süreçlerin dışa vurumu olabilir. Günümüzde arkeoloji, antropoloji ve tarih bilimleri mitlerin somut izlerini araştırır. Mitlerde anlatılan bazı olayların tarihsel gerçekliğe dayandığı veya belirli coğrafi olaylarla bağlantılı olduğunu ortaya çıkarır. Örneğin tufan efsaneleri birçok kültürde farklı versiyonlarda bulunur ve bazı bilim insanları bunu tarih öncesi büyük sellerin kolektif hafızası olarak yorumlar. Daha önce de söylemiştim. Mitoloji sadece geçmişe ait değil. Bugün bile edebiyattan sinemaya, psikolojiden popüler kültüre kadar birçok alanda etkisini sürdürür. Marvel'in kahramanları, Star Wars evreni. Oyunlardaki karakterler bile mitolojik motiflerden beslenir. Çünkü mitler insanın temel hikaye anlatma ihtiyacına cevap verir. Mitoloji, geçmişte yaşamış tanrıların hikayesi değildir elbette. Mitoloji bizlerin içlerindeki tanrı inancının dışa vurumudur. Bu ilk bölümde mitolojinin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Gelecek bölümlerde artık mitlere geçiyoruz. Bir sonraki podcast'te Antik Mısır mitolojisinden Ra'nın gözünden doğan insanlığı, Osiris'in ölümünü, Set'in ihanetini, Horus'un intikamını dinleyeceksiniz. Siz de bu yolculukta bana eşlik edin. Çünkü sadece hikaye anlatmıyorum. Ben insanın kendini aradığı kadim sesleri hatırlatıyorum. Derin Katmanlar Podcast'in burada sonuna geldik. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.